Tek işim rap takdire değdi. Sokak diyorsa kabride feyzi flowlarının binde birini yap demiyorum sana, çabalasam bile fame'din. Bana yakışmaz afallamak, kafa dar olana kadar içine patmadan kendinize gelin biraz arafta kalmayın. Yoksa birader şakakta kan. Selam söyle kavalyere, has direkt benim koç baban yedek oyuncu. Hem de boş kafayla rap yapıyorum, kendine bir al alfabe. Fanatik olma sana bir son hazırlarız, git aç kalma sakın gübrede zorla kendini en özel hissettiğin an gece on iki otobüsünde tek olmam. Ödemini kırabilirim iki deri binilik için için arıyorsun ederine pederine ne verine götürürüm önüme bakıp ödülü söker atarım eziğin aklı kalır. Fark attım açık alpazanlık açık derecede bak. Hatta kaldı bacın aşka kancık acıyla bak art niyetli biri gelir ve sana yavşaklık acı verir. Özledin mi kelebek kaldığın günleri can dedi telefet kancı. Rapi bir tek sana bahşedemedim diye demediler bana yetenek tanrısı. Yaklaş tek kelimede sana anlatırım sana rapi sen anlamazsan aksar işlerim sinirlenirim piçlerin içindekini hep var. Kiminiz benim izimdesiniz dislerinin işte finish. Yerimdesin çok benimdesin ben siktiğimde değil hiçbir kıza daha dokunamayan piçler sakat bıraktıklarıma görüş belirtmesin. Geç. Alışacağım bu yorulmalara, müzik adına bir iş yap sonuçta babanın piyasanın yüzde sekseni diste tanınmamış gibi de konuşma bana. Bir oluşacak aga yeni yorumlar arabacı kaynıyor bir yere konuştan ama geri kaçma tutacağım kolundan akan da flowlarıma denk olunmaz aşar seni. Denk olunmaz aşar seni. Kapıcıda döveriz onu da sorununu çözüp otu kafaları gene yenilere kazık atar eti budun eki bunun eki olup atar yapar. Hata yapar. Bura güzel yalık hesap atmadan hedefimi sana göre kuramam ezik rapçi. Senin kısmetin sarayda yarrak yemek. Bak bir maskeme şeytan var mı yok mu geri bas vele tatlete döndüğün günleri unutma. Kaç kilometre rekor yaptın ah be key. Görevi yok bunu dolu bıraksan da önemi yok huzur dolu bir akşamdan. Kalma bu piç. Biri bana beat'i verir kelimelerimi saydırırım ölene kadar ama bırakamam kapına göre gidip oyuna gir adamına göre tavır alamam olurum yedilemem borumu bu rap'e yedi senemi veriyorum ama nedeni yokken yargılıyorlar. Biri bilen akışını bırakıyor hızımı siz ergenler sizi kandırıyorlar. Görevimi yerine getirip evine giderip özelinde bir kenara bırakıp özüne dön kralı görünen ön safa gelir ara biri hareketi değil ama bakabilir yalı verip o zaman elemanına psikolomayacağını dile getirip atıyor olacaksın o yine birkaç eziyil o sikten yorumlarıyla zirveyi homanan aldı. Kutuların içi para dolu neden oluyorsa bilelim ileri gidip bilelim içeri bici sokalım hedefi göre orayı vuralım aga çok ayı var ama tokayı takarlar anca ben efsaneyim aga ne yazık ki de sen efsane inanan oluyorsun ama en tarifin hatasıyla vardı şeref ya fizik adam.
Çok ayrı dünyalardayız, hepsi de bok attı dünya markası. Ona sokaydım sübyan tayfası kızar ama dolay ve ün yapmak nasıl hiç bilmiyorum. Kendi emeklerim bana tek dedin yalana ihtiyacın var hemşerim. Bana da küfür ediyorsa bir terslik vardır, besledim hepsini bilir de yalanı bu kadar içi pis olana tabii ki labici pis oluyor. Paleci kapıcın onu getir onu getir para gene polisi komini bulabilir evet o biçim on iki yaşımı görürüm orada akıllı çalışan izi gene seni gene gene bulaşıyor delir ele dirini dökeri fede biri gene pirinere yakınlaştırma deli felek. Rhyme'ı dilenme gel gör emeklerimi fame reklama çek. Epey yol kat edersin hip hop ele verdi böyle derine işte ne yo. Dünya hali değil arada bile olsa kötü parça çıkarmam oh. Bir de sana bakalım haydi bir fan için direkt attı ki hey yo. Rapine terimi atıp atıp olanı titizim odanı topa tutarım olayın ota falan. Oraların alabora ya dönüşünü pişini tüşü şekil ölüşünü öcünü cünü patanı sıralı sıralı sikerimi terifilere biletin ileti gibi durup içeri çipini çileli çekilir ecelin ezeli benim alanı bitiren adamı paralayan silahlı. Rap'e başlamakta zaman aşka kalmaz aga taşta varsa pata patla panca kapa kaçma kasla para yapacaksın aslan aman açla kaltaklar asla kalma bana. Anamana para daralana yana karalama bana yalan aramada kana sarabada saramayan adama da zarar alamayan ayamaya paranoya kaya aranıyor ama paya. Kaşar bir kıçını sabaha kadar ısıtıp anana ver kısırı karala. Yeni bekler altında exit yazan kapıya koşarak sen çıkışı yakala. Verse altta kaldı dört barda pancı gör saklanan dört pas yapansın örfal sakallı mön var kapandı dön mal sakatsın ölmal sarardı. Sen kesin perisin herkesin delisi pelteyin tekine ben tekim gelin o vermesin gerisi geri yere vere dönüp eriyene eğilen önüm ersefil periyot. Her şekil gelir o vermesin perisi sentezin geliyor gel çekil geri ve rhyme'ın flow'un vokalin punch'ın sözlerin dahil her şeyin benim. Koy dizini bir boy delisini soy deli son kesimini doy beni bile boy seri veriliyor ki sana da bon kesilir lan bir orospunun mol petisin. Bak komple biçin rhyme öğrenemiyor görüp öldeme diyoruz önü kapalı töreni masala bölelim önemi kayıp agacım ölelim anan gibi seks objesisin. Yine koydum.